Bodrum'da hasat zamanı gelmesine rağmen mandalinalarının tarlasında kaldığını söyleyen üretici yetkililerden yardım istemişti. O üreticinin mandalinaları Bodrum Belediyesi, Bodrum Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ve Turunçgil Üreticileri Birliği'nin yönlendirmeleri sonucu satıldı. Bitez Mahallesi'nde 6 dönümlük bahçesinde eşi Huriye Zeki ile birlikte üretim yapan emekli ziraat mühendisi Cevdet Zeki, Kent Haber'e yaptığı açıklamada hasat zamanı gelmesine rağmen ürününü henüz satacak yer bulamadığını ifade ederek yetkililerden yardım istemişti. Haberimizin yayınlanmasının ardından duruma kayıtsız kalmayan Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, üreticilere telefonla ulaşarak mandalinalarını satılamaması durumunda belediye olarak satın alıp halka dağıtacaklarını söyledi. Başkan Aras'ın devreye girmesinin ardından Bodrum Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ve Bodrum Turunçgil Üreticileri Birliği'nin yönlendirmesiyle üreticilerin ürünü satıldı. Kent Haber'e açıklama yapan Cevdet Zeki, beni Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras aradı ve mandalinaları biz alalım dedi. Kendisine çok teşekkür ederim. Daha sonra Tarko ve Turunçgil Üreticileri Birliği bana ulaştı. Onların yönlendirmesi sonucu bir mandalina tüccarı tarafından mandalinalar 35 bin liraya satıldı. Emeği geçenlere, vesile olanlara çok teşekkür ederim dedi.